Arkadaşlar, şimdi soru şu ki yüzümü göstermek için elmas play butonu lazım bana. Ama sizin ne benzediğimi söyleyebilirim. Videoları göster eğer 1000 lira like gelirse. Ama şimdilik ben daha küçüğüm ben. Şöyle zaten bu benim. Ben nasıl gördüğümü görün arkadaşlar. Zaten de bu benim gerçek sesim. Ama yüzümü göstermeyeceğim. Göstermem için kitabı abone olursa saçımı gösterebilirim. Göstermemi istiyorsanız elmas play buton lazım. Ama neyse, bir şey olmaz. Alay etmeyin. Çalışsanız çalışın. Hala pes etmeyin. Yani zaten pes edenler de var, pes ediyorsunuz. Ama pes etme. Daha devam et. Pes edecek bir yer yok. Ama daha devam edebilirsin. Hep hep devam edebilirsin. Yani pes etmek yok. Pes ederse iş biter ama pes etmezse iş bitmez. Sadece kendine güven.